Merhaba, ben Volkan Kalo. Bugün artık son noktayı koyduk. Tüm düzeltme işlemlerini bitirdik. Yayınevine dosya göndermek istiyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Gelin bugün bu konu hakkında konuşalım. En zor kısmı geçtiniz. Yani yazarak her şeyi yazdınız ve hikayeniz son buldu. Artık elimize kitaba dönüşecek yazılar mevcut. O son noktayı attıktan sonra kendinizi ödüllendirin. Ben iki bin on üç yılında ilk romanımı bitirdikten sonra kendime gidip yazıcı almıştım. Galiba yazdıklarımı bir an önce çıkartıp temize çekme girişiminde bulunmak istemiştim. Şayet yazıcınız yoksa ve o kadar da kağıt harcamak istemiyorsanız gidip bir ozalitçiden arkalı önlü telli bir dosya hazırlayın. Yani yaklaşık iki yüz sayfalık bir A dört kağıdını yirmi liralık bir rakamla çıkartabilirsiniz. Ozalitçiden çıktığınızı aldınız. Eve gidin, çayınızı kahvenizi alın ve yüksek sesle yazdıklarınızı okumaya başlayın ve kendinizi olabildiğince objektif olarak eleştirin. Cümle hataları, anlatım bozuklukları, devrik cümleler vesaire. Nerede bir hata bulursanız işaretleyin. Sonunda bilgisayarda düzelti yaparak olabildiğince eksiksiz bir dosya elde etmiş olursunuz. Bu arada bir önceki videoda dosyanızı göndermeden önce yayıneviyle görüşün demiştim ya. Bunun sebebi bazı yayın evleri dosyanızı e-posta olarak isterken bazı yayın evleri de matbu olarak yani baskı olarak istemektedir. Düzeltmeleri yaptınız. Şimdi iyi bir izlenim bırakma aşamasına geldik. Unutmayın, yazdıklarınızı bir editöre gönderdiğinizde o kitap sizi temsil edecektir. Ve bir editörü de ancak yazdıklarınızla cezbedebilirsiniz. Ayrıntılara verdiğiniz önem, yazım tarzınız iyi bir izlenim yaratacaktır. Her yazar daha işin başında ayrıntılara dikkat etmek zorundadır. Eğer ciddiye alınmak istiyorsanız eserinizin her parçasına önem vermek zorundasınız. Böylece yüzlerce kitap dosyası arasında editörler sizin profesyonel bir yazar olmaya hazır olduğunuzu anlayacaktır. Emin olun, editörler bu zamana kadar pek çok farklı işler görmüştür. Dikkat çekmek istiyorsanız bir, kitabınız çok iyi olsun. İki, onu temiz ve uygun biçimde sunun. Maddeler halinde vereceğim bu bilgiler bir yazar adayının bilmesini istediğim bilgiler. bir. Kağıt seçimi. Yazdıklarınız için standart A dört kağıdı kullanın. Kullandığınız kağıt kalitesi sizi farklı göstermek için kullanılan bir yol değildir. Yani kenarı süslemeli, bilmem yüzde kaç pamuk oranına sahip kağıtları kullanmaktan kaçının. Kağıdınız düz, standart, siyah mürekkeple yazılmış harflerden oluşsun. Yani olağan dışı hiçbir şey olmasın.
iki. Kenar boşluklarına yazı yazılması. Kitabınızı telli dosya olarak Ozalit'ten aldınız. Üzerini ne kurşun kalemle ne de tükenmez kalemle işaretleyin. Editörler artık gönderilen işlerde profesyonellik arıyorlar. Kitap dosyanızda eksiklik mi gördünüz? O sayfayı bilgisayarda düzelterek aynı baskıyı tekrardan çıkartın. Gösterdiğiniz bu özen mutlaka değerini görecektir. Kenar boşluklarına kesinlikle notlar almayın. Kenar boşluklarına yazı yazma yetkisi sadece ve sadece editörlere aittir. Yani yazdıklarınızı açıklamak için kenar boşluklarına notlar almaktan kaçının. Zaten profesyonel bir düzeltme yaptıysanız dosyanız düzenli görünecektir. Eğer siz bunu yapmaktan kaçınırsanız emeğinin karşılığını vererek bilirkişi tutarak bunun düzeltmesini yaptırabilirsiniz. üç. Doğru puntoyu kullanın. Artık her şey dijital ortamda oluşturuluyor. Eskisi gibi el yazısı, daktilo gibi işler kalmadı. Her şey bilgisayar dilinde yazılıyor. Teslim ettiğiniz dosya on ya da on iki punto arasında yazılmış olmalı. on puntodan daha küçük harflerle yazılmış bir metin teslim ederseniz o kadar emeğiniz bir çırpıda çöp olacaktır. Kimse şahane hikayenizi okumak için gözlerini bozmak istemez. Daha net söylemek gerekirse bu işin standardı ekranda da gördüğünüz font ve karşılığındaki puntolardır. dört. Paragraf başı sekmelerini kontrol edin. Her paragraf beş karakter uzunluğunda bir sekmeyle başlamalıdır ve bunu bilgisayarınızın tab tuşuyla yapabilirsiniz. Eğer tab tuşunuz daha kısa ya da uzun bir sekme veriyorsa bunun ayarını yapabilirsiniz. Doğru seçenek sıfır virgül sekiz santimetredir. Her paragraf ve diyalog bu şekilde başlamalıdır. Bir paragraftaki hiçbir cümle kenar boşlukları kadar sarkmamalıdır. Bazen bu ayar bir sözcüğün alt satıra düşmesiyle cümlenizin kısa kalmasına neden olabilir. Ama sorun değil. Bu bu şekilde de kabul edilir. beş. Sayfa yerleşimi. Metinlerinizin ilk sayfası sayfanın üst sınırından dört santim aşağıda başlar. Enter tuşuna basarak dört ila altı satır ya da çifte satır aralığıyla ayarlanmışsa iki ila üç satır arası aşağı inin. Sonra satır başı sekmesi yaparak metni yazmaya başlayın. Sayfayı sayfanın alt sınırından dört santim yukarıda sonlandırın. Her bir sayfa genelde iki yüz elli sözcük içerir. Bu sayı sayfada ne kadar diyalog geçtiğine göre değişmektedir.
altı. Sahne geçişleri. Sahne geçişi karakterin de içinde olduğu olaylardan ya da kurguda gerçekleştirilen değişimdir. Bu okurun dikkatini bir karakterin düşüncelerinden başka bir karakterin düşüncelerine götüren bir değişiklik olabilir. Okura bir şeylerin değiştiğini gösterir. Mekanı, zamanı veya hikaye anlatan kişiyi değiştirmişsinizdir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Karakteriniz hikayenin yarısını anlatmıştır ve bir yerden sonra bayılmıştır ya da uykuya geçmiştir ya da bilincini kaybetmiştir. Burada verilecek bir sahne geçişi dikkatleri karakterin ya da konuşmaya başkasının aldığı zamana götürecektir. Yazarlar metinlerinde sahne geçişlerini göstermek için farklı yollar kullanır. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Çünkü yayıncılar da yayınladıkları romanlarda sahne geçişini göstermek için kullandıkları farklı işaretler vardır. Bu etkiyi göstermek için yan yana üç yıldız, yan yana üç kare ya da tek kare sayfanın tam ortasına gelecek şekilde gösterilebilir. yedi. Semboller arasındaki boşluklar. Cümlenin son sözcüğüyle nokta arasında boşluk bırakılacağını herkes bilir. Peki diğer iki kural nedir? Tire ya da uzun çizgiyle birleştirdiğiniz sözcükler arasında boşluk bırakılmaz. Örneğin üç dört tane, gidiş, dönüş gibi. iki. Cümleler arasında bir boşluk bırakın. Bazı kişiler iki boşluk da bırakabiliyor. Buna dikkat edin. sekiz. Sayfa başlığı. Başlık sayfası ve kitabın kapak sayfası kitabınız hakkında belli bilgilerin olduğu tek bir sayfadan oluşur. Bu bilgiler kitabınızın kimliği gibidir. Bu sayede editöre birkaç anahtar bilgi verirsiniz. Bu sayfada adınız, soyadınız, adresiniz, iletişim bilgileriniz, e-mailiniz, referanslarınız gibi bilgiler yer alır. Tümü sayfanın sol üst köşesinde sol kenar boşluğuna dayalı olacak şekilde yazılmalıdır. Üst sağ köşede sözcük sayısı olmalı. Bu bilgi üst kenar boşluğu sınırından sekiz ila on sekiz satır aşağı yazılmalı. Kağıdın ortası yani on altı ya da on sekiz satır aşağı kitabınızın adını büyük harflerle yazılmalıdır. dokuz. İthaf. Kitabın birine ithaf edilmesi zorunlu bir kural değildir. Bu kitabı yazmanızda kimin ya da neyin ilham verdiğini ilan etmek için bir fırsattır sadece. İthaf yazısı ayrı bir sayfaya yazılmalı ve açık bir şekilde ifade edilmelidir. Böylece yayıncı onu nasıl kullanacağını açık bir şekilde anlayacaktır. Fazla uzun olmaması iyi olur. Yani kısacası ithaf yazısı kısa olmalıdır.
on. Teşekkür yazısı. Teşekkür yazıları kitabın ön ya da arka sayfalarında yer alır. Bu yazılarda yazar kısa bir mesajla kendisine yardım eden kişilere teşekkür eder. Eğer kitabınızda bu mesaja yer verecekseniz onu da farklı bir sayfa üzerine yazın ve açık bir şekilde içeriğini ifade edin. on bir. Referanslar. Referanslar kapsamında dilediğiniz kadar bilgi verebilirsiniz. Bu bölümde romanınızda kullandığınız tüm alıntı ve şiirlerle ilgili referansları belirtmek isterseniz ve telif hakkı bilgisiyle tamamlayabilirsiniz. Dosyanızda özel bir terminoloji belirlediyseniz ya da başka bir dilden aldığınız bir sözcük kullandıysanız bu terimleri açıklayıcı bir terimler sözlüğü bölümü kitabınızda yer alabilir. Hikayenizde geçen tarihi, bilimsel veya diğer belli başlı konuları kısaca açıklanacağı bir bölüm kitabınıza eklenmesini yayıncınıza önerebilirsiniz. Haritalar ve olayların tarihi sıralaması da bu kategoriye girmektedir. Kitabınızı yayıncıya gönderirken bu bölümlerin her biri ayrı ayrı belgeler halinde olmalıdır. Her birinin ne olduğunu açıkça belirten bir açıklama başlığını mutlaka sayfa başlığı bölümünde yazmalısınız. Evet dostlar, bu bölüm oldukça önem arz ediyordu. Onca emekten sonra bunları bilmeden hareket etmek hata olur. Siz de anlattığım bu madde sıralamasından sonra eksik olduğunu düşündüğünüz yerleri tamamlayabilir, kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Umarım anlattıklarım işinize yarar. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.